Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda, yani namı diğer Medrese-i Youtubiye'de arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu vesikayı okuyacağız. Hikayesi olan bir vesika arkadaşlar. Çürüksu'da, şu anda Gürcistan sınırlarında bulunuyor arkadaşlar. Bir ninemizin zamanında arkadaşlar dört çocuğuyla beraber savaşa girip kahramancasına savaşmasını anlatıyor ve bunun neticesinde bu ninemize, teyzemize arkadaşlar bir maaş tahsis ediliyor. Bununla ilgili önemli bir arşiv vesikası. Hakikaten bizim ecdadımız yaşlısıyla, çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle arkadaşlar böyle iftihar edeceğimiz bir geçmişimiz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar hemen okuyalım. Burada Ser Asker Paşa Hazretlerine yazıyor arkadaşlar. Ser Asker Paşa Hazretlerine Çürüksu Hanedanı'ndan. Burada arşiv metinlerindeki arkadaşlar devlet arşivlerinde Dürdane diye yazmış ama burada Dendane şeklinde geçmiş. Dendane Hanım'a maaş tahsisi hakkında Devletlü Mustafa Paşa Hazretlerinin tahriratı varidesiyle, yani o gelen varit olan yazışmasıyla beraber olan tezkire-i Behiye-i Aliye, yukarıda Aliye yazıyor arkadaşlar. Ser askerilerinin arz ve takdimini mutazammın tezkire-i senaveri hamişine, yani metnin ilave olarak, ek olarak hamişine muharrer irade-i seniye-i Cenab-ı Şehinşahi manzur devletleri buyrulmak üzere leffen savbı sami ser askerilerine irsal kılınmış ve mantuk-ı alisi üzere keyfiyet maliye nezareti celilesine, biraz karalanmış, celilesine havale olmuş olmakla iktizasının icrasıyla tezkire-i mezkurenin iadesi babında irade efendimindir denilmiş. Şurada da arkadaşlar büyütelim. Maliye Nezareti Celilesine Çürüksu Hanedanı kadiminden, yani eski kadim hanedanından Dendane Hanım bizzat mahalli muharebede, yani bizatihi savaş alanına muharebede bulunup dört nefer oğulları ile beraber muharebat vakada, evet, dört oğluyla beraber savaşa katılmış. Vakada ibrazı measiri hamiyet ederek, yani büyük bir cesaret, hamiyet, yiğitlik örneği göstererek ez her cihet, yani bu cihetten atıfet-i seniyeye şayeste olduğundan, yani padişahın bir nevi övgüsüne, ihsanına vesaire mazhar olduğundan Muma ileyhaya adı geçen hanımefendiye, Dendane Hanım ileyhaya mahalli emvalinden arkadaşlar şehriye, yani aylık 500 kuruş maaş tahsisi hususuna. Evet, bu ninemize, teyzemize arkadaşlar, Dendane Hanım'a savaşa katılıp dört oğluyla beraber savaşa katılıp kahramancasına mücadelesinden dolayı aylık 500 kuruş maaş tahsisi hususuna arkadaşlar tarafı valayı ser askeriden, burası iptal olmuş, vuku bulan işar üzerine, aslında hususuna derken burası iptal, bil istizan diye devam edecek. İrade-i seniye Cenab-ı Şehinşahi müteallik ve şeref sudur buyurulmuş olmakla mucebince iktizasının icrası, elif araya kaymış, icrası yok yani, hususuna himmet buyuralar deyu. Evet, buyuralar deyu kesmiş. Burada da takdim yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önemli bir vesika. Dendane ninemiz arkadaşlar bir savaşta dört oğluyla beraber iştirak ediyor ve kahramancasına mücadelesinden dolayı bu ninemize, Dendane ninemize arkadaşlar aylık 500 kuruş maaş tahsis edildiğine dair arşiv vesikasını Medrese-i Youtubiye'de, yani Zafer Şık kanalımızda YouTube'da arkadaşlar sizlerle paylaştık. İnşallah istifadeli olmuştur arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size misafir olduk. Sizler de bizleri dinlediniz. Allah'a emanet olun. Tekrar inşallah görüşürüz.